Bugün otuz Mart iki bin yirmi beş Pazar. Hoş geldiniz. Hepinizin bayramını tebrik ediyor. Daha nice bayramlara, iyi günlerde hep beraber diyorum. Değerli dostlar, dün malum Ramazan'ın son günüydü. Dahası uzatılan bayram tatilinin arefesiydi. Buna rağmen milyonlarca insan Maltepe meydanına aktı. Üstelik bütün bunlar A K P'yi protesto etmenin, yani mitinge katılmanın hapse girme gerekçesi yapıldığı bir süreçte oldu. Ayrıca A K P toplantılarında olduğu gibi mitinge katılma memura, öğretmene mecbur değildi ve alanda yoklama yapılmadı. Keza fabrikalar kapatılıp işçiler zorla miting meydanına götürülmedi. İmam Hatip ve Kur'an kurs öğrencileri de cebren taşınmadı. Basit anlatımla toplanan yüz binler, milyonlar zorla bir araya getirilen devlet kalabalığı değil, gönüllü olarak toplanan, bir araya gelen halk kalabalığıydı. Neden toplandıkları da ortada. Zam, zulüm, işkence, işte A K P demek için, yani otoriter iktidarı protesto etmek için. Milyonların toplanması ve gösteri yapması bütün dünyada önemli haber. Öyle olduğu için de uluslararası ajanslar İstanbul Maltepe mitingini anında dünyaya duyurdular, haber kanalları da görüntüleri yayınladılar. Ama heyhat, Halk T V, Sözcü T V ve Tele bir dışındaki çok sayıda Türk kanal bu milyonları görmedi ve duymadı ki aralarında Habertürk'le N T V gibiler de var. Sebep ortada. İktidar milyonların tepkisi görülsün, duyulsun istemiyor. İşte bunun adı Tayyip Erdoğan demokrasisidir. Bunun adı A K P özgürlüğüdür. Bunun adı siyasal İslam'ın sözde demokratlığıdır. Başka bir ifadeyle Türkiye'deki rejimin nereye evrildiğinin kanıtıdır, belgesidir. Evet, artık iktidarın, sarayın istemediği haber ve görüntüyü yayınlamamak yeni Türkiye medyasının amentüsüdür. Yayınlayanlarsa gördük, Sözcü T V misali kapatılıyorlar. İşte bundan ötürü sık sık Türkiye'de rejim değişti diyorum. Maalesef Türkiye artık Beyaz Rusya'dır ve Kuzey Kore olmaya dolu dizgindir.
Tayyip Erdoğan'a göre gösteriye katılanlar marjinalmiş, öyle buyurdular. Bu durumda dün Maltepe'ye giden milyonlar da marjinal. Aynı şekilde geçen pazar günü oy kullanan on beş küsür milyon da marjinal. Yine sokağa çıkanlarla aynı kanaatte olanlar da marjinal. Hatırlayın, bu Tayyip Erdoğan yakın geçmişte seçimlerde Cumhur İttifakı'na oy vermeyenlere terörist demiş, P K K ile kol koladır ifadesini kullanmıştı. Ama heyhat, bugün P K K ve meclisteki uzantısı DEM Parti artık iktidara göre terörist değil. A K P ile aynı hedefe, aynı amaca yürüyorlar. İşte eş başkanları Tuncer Bakırhan bunu dün şöyle duyurdu. Biz C H P'nin eylemci kitlesi değiliz. Onlarla beraber sokağa çıkmayız. Ekrem İmamoğlu da bizim adayımız değil, bizi hiç ilgilendirmiyor. Bizim daha önemli, daha büyük işlerimiz var. Devlet Bahçeli'nin takdire şayan deyip alkışladığı bu açıklamayla her şey ortadadır. A K P ve M H P artık P K K ile açıktan el eledir, kol koladır. Ancak soru şu, Demeş Başkanı Tuncer Bakırhan'ın bizim daha önemli işlerimiz var, bizim daha büyük işlerimiz vardan kastı nedir acaba? Suriye-Irak sınırında P K K-Kistan yani Kürdistan'ı kurmak mı? Önce otonomi ilan edip ardından adım adım bağımsızlığa geçmek mi? Türkiye'nin güneydoğusunu koparıp Kürdistan'a katmak mı? Türkiye, Suriye, Kürtler deyip ortak federasyon ya da konfederasyon kurmak mı? Ankara'daki fısıltıysa DEM Parti'nin Cumhuriyet Halk Partisi ile sokağa çıkmayız tavrında iktidara şantaj yapıldığıymış. Eğer istediğimizi vermezseniz C H P ve diğer muhalefetle bir olur, iktidarınızı sokakla yıkarız denmiş. Bakın böyle bir şantaja hiç şaşırmam zira hatırlayın aynı P K K iki bin on üçte de H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş aracılığıyla Kürt açılımı olumsuz etkilenmesin diye Gezi protestolarına katılmayacağı zira hükümete darbe yapılmak isteniyor açıklamasını yapıp A K P'yi sahiplenmişti. Sonradan Gezi'ye katılmalarıysa protestoları kirletmek içindi. İktidar baktı Gezi ile beş milyon insan sokakta, Abdullah Öcalan'ı yine devreye soktu.
Hemen Taksim'i ulusalcılara bırakmayın diye bir mesaj yayınlattı. Bunun üzerine Taksim'e P K K ve APO posterleri asıldı. Gezi'nin havası, heyecanı da bitti. P K K'dan nefret edenler katıldıkları Gezi protestolarına katılmamaya başladılar. Özetle yaşanılanlar bunlardır. Hem A K P hem kravatlı P K K'lıların ne olduğu ve neler yapabildikleri, yapabilecekleri ortada. Bu itibarla bu iki kesimin ne Türkiye, ne demokrasi, ne de barış diye bir derdi yok ve hiç olmadı. A K P'nin derdi Cumhuriyet'ten rövanş almak için dönüşümü sağlamak ve iktidarını sürdürmek, kravatlı P K K'lıların hedefi de Türkiye'den parça koparıp Kürdistan'ı kurmaktır. Bakın tarih ortada. Emperyalizmin iki truva atı İslamcılarla şövenistler ki bunun bugünkü karşılığı A K P ile P K K. Rezalet bu çıplak olgulara rağmen Özgür Özel'le kimi C H P'lilerin bunu görememesi, bunu okuyamaması. Özgür Efendi hala demli emperyal piyonları kutlu görüp ellerini öpebiliyor. Halbuki bu tavır Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme utanmazlığının aynısı. Ailesinden devlete ihanet edenlerin idam edilmesi sebebiyle hadiseyi kişisel kine dönüştüren Kılıçdaroğlu, Ahmet Davutoğlu'nun da gazlamasıyla helalleşme diyerek Atatürk'le İnönü yani Cumhuriyet dönemini karalamaya kalkıştı. Halbuki Atatürk ve arkadaşlarının helalleşme gerektirecek bir yanlışları olmadı. Yapılanlar o dönem yeni kurulan devletimizi yaşatma adınaydı. Emperyal destekli Şeyh Said ve Seyit Rıza misali isyancıları bastırmaktan ibaretti. Kemal Kılıçdaroğlu yine bu saplantıları sebebiyle bin dokuz yüz doksan dokuz seçiminde de Demokratik Sol Parti'den aday yapılmadı. Bülent ve Rahşan Ecevit'le Oran'daki evinde görüşen Kılıçdaroğlu, Ecevit de Kürt kökenli diyerek bu fikrini açığa vurunca Ecevitler o dakika Kılıçdaroğlu'nun üstünü çizdi, kapıya koydu, aday yapmadı ki bin dokuz yüz doksan dokuz seçiminde sıradan insanlar, hatta kameramanlar bile milletvekili yapılmıştı.
D S P'den milletvekili ve bakan olan Masum Türker'i Ecevit ilk defa benim televizyon programımda görüp dinlemiş ve milletvekilliği önermişti ki bunu bana hem Masum Türker hem Bülent Ecevit anlatmıştı. İşte öyle bir süreçte S S K Genel Müdürü olan Kemal Kılıçdaroğlu kapıya kondu çünkü Cumhuriyet'le Atatürk'e bakışı sorunluydu. Buradan hareketle emin olun Özgür Özel'in durumu da Kürt konusunda aynı. Kendisi Dersimli filan değil, lakin Dersimli Kürtçü bir tiyatrocu, çok özel bir arkadaşı var ve onun etkisi altındaki bu söylenti filan değil, teyitli kesin bilgi. P K K'lı kadın sahne sanatçısının elini öpmesi de bundan, yani özel arkadaşının kankası olmasından. Ha şunu söyleyeyim, buna rağmen doğruya doğru Özgür Özel'in son boykot kararı yerindedir ve alkışlıyorum. Dün saray medyasının bir bölümünü isimler vererek ifşa etmesi önemliydi, değerliydi. Karısı Amerikalı olan N T V ve Star T V sahibi Ferit Şahenk'in İslamcı A K P iktidarına boyun eğmesi elbette korkusu artı beklentisi gereğiydi. Malum insanlar iki şeye boyun eğiyor. Biri korku, diğeri ummak yani beklemek. Bu realiteden, bu gerçeklikten hareketle C H P ilk defa Tayyip Erdoğan'ın metodunu uyguladı, korku saldı. Bu kampanyanın etkili olduğu Cumhurbaşkanlığı iletişimle saray gazetelerinin paniğiyle ortadadır. Buradan hareketle özellikle saray gazete ve televizyonları bağlamında aynı kampanya sürekli olarak yapılmalı ve inandırıcılıkları toplum nezdinde bitirilmeli. Keza onları besleyen şirketler de hedef alınmalı. Bakın, muhalif kesimin bilinmeyen gücü ekonomik potansiyelidir. Bu potansiyel harekete geçirilirse çıkara göre hareket edenler ona göre pozisyon alacaklar. Aynı kampanya iktidar kontrolünde olan televizyon kanallarından beklenti içinde olan sözde sanatçılar içinde yapılmalı ve isim isim afişe edilmeli. Ekrem İmamoğlu, Ümit Özdağ, gazeteciler ve genç üniversiteliler bedel öderken hiç kimsenin saklanma, gizlenme lüksü yok. Söz konusu o sanatçı kesimin seyircisi A K P'nin İslamcıları değil, yüzde altmış beş olan muhaliflerdir ve bu hakikat onlara anlatılmalı, hissettirilmeli. Amiyane tabirle ne kadar ekmek, o kadar köfte.
İfade ettim, Özgür Özel'e bu konuda alkışlarım var ki P K K D E M bağlamında da rasyonel davransa yine alkışlarız. Bizim hiç kimseyle şahsi bir derdimiz, hesabımız, kinimiz yok ve olmaz. Özgür Özel, Kürtçülük konusunda entel bar arkadaş etkileşiminden kurtulmalı, Türkiye gerçekleriyle yüzleşmeli ki kendini etkileyen özel arkadaşını araştırsın. Vallahi P K K'lı. Hülasa değerli dostlar, A K P iktidarı artık şiddeti, baskıyı metot yapmıştır. Ancak Napolyon'un dediği gibi süngü yani zorla her şey yapılabilir de üstüne oturulamaz. İdare-i maslahatçı, sanatçı ve iş adamı güruhuna şunu da hatırlatalım. Korkaklar her gün ölür ve bundan böyle her devrin adamı olmak da yoktur. Ekmek yediği kaba sıçan yani faşist zihniyete karşı mücadele edenleri, görmezden gelenleri artık hepimiz afişe etmeliyiz. Zira gün hukuk içinde kalarak göğüs göğüse mücadele günüdür. Bu arada bir şey atlamayalım. Tayyip Erdoğan dün Türkiye'de yaşanan hukuk katliamlarının dünyaya duyurulmasına mandacılık dedi. Oysa arşiv ortada. Aynı Erdoğan dünyada hiçbir sıfatı olmaksızın Beyaz Saray'da ağırlanan tek isim. Yine aynı Tayyip Erdoğan A K P'nin kuruluş günlerinde Siyonistlerin dünya önderi olan Abraham Foxman'la gizli buluşup destek isteyen isim ki bunu öğrenip haber yapan gazeteci benim. Aynı Erdoğan Avrupa Birliği'ne girmeyi de kutlu hedef olarak açıklamıştır. Tayyip Erdoğan'a soralım, Yunanistan'ın on sekiz adamızı işgal etmesi sonrası Doğu Akdeniz'i gasp etmesine susmak ve kabullenmek mandacılık değil mi? Ki A K P bunu yaptı, bunu yapıyor. Yunan ordu birliklerinin milli günlerinde Türkiye'ye küfür etmesine susmak ve duymazdan gelmek mandacılık değil mi? Trump'ın küfürlü destek mektubuna susmak mandacılık değil mi? Trump istedi diye Papaz Brunson'ı serbest bırakmak mandacılık değil mi? Trump istedi diye P Y D'ye karşı başlatılan askeri harekatı anında sonlandırmak mandacılık değil mi? Trump korkusuyla Filistinlilerin Gazze'den sürgün edilmesine susmak mandacılık değil mi? Suriye'yi İsrail ve Amerika'ya terk etmek mandacılık değil mi? Amerika ve İsrail istedi diye Abdullah Öcalan'la sözde barış sürecini başlatmak ve Kürdistan'ın otonomisine daha sonradan bağımsızlığına yeşil ışık yakmak mandacılık değil mi?
Avrupa'yı göçmen istilasından korumak için Türkiye'yi set ve duvar yapmak ve de geri kabul anlaşması imzalamak mandacılık değil mi? Bitmedi. Hatırlayın, bu Tayyip Erdoğan değil miydi? Nas var nas deyip enflasyonu yüzde on sekizden yüzde yüz ellilere çıkarırken ekonomi politikasına itiraz edenlere yine mandacı diyen, peki ne oldu? Enflasyon yüzde yüzlerin üstüne çıkmadı mı? Bütün bu yaşanmışlıklardan hareketle Tayyip Erdoğan'ın mandacı şu bu demesinin zerre bir karşılığı yok. Zira yirmi üç yıldır Türkiye'yi tam manasıyla mandacı bir iktidar yönetiyor. Zira A K P'yi iktidar yaparken omuzunu alan Amerika ile Avrupa'ydı ve onlar hala A K P diyor, Tayyip Erdoğan diyor. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.